Hazreti Osman radıyallahu anh'ın savaşlardaki rolü. İslam devletinin kurulmasını ve gittikçe rayına oturmasını hazmedemeyen müşrikler, bir fırsatını kollayıp Müslümanların üzerine saldırıya geçtiler. İslam devletini korumak her Müslümanın göreviydi. Bütün müminler Bedir Savaşı'na katılmak üzere hazırlanmışlardı. Ancak Hazreti Osman radıyallahu anh'ın önemli ve ani bir mazereti oldu. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı ve Hazreti Osman'ın eşi Hazreti Rukiye hastalanmıştı. Hazreti Osman onun yanı başında bulunmak ve onun tedavisiyle uğraşmak üzere Medine'de kalmıştı. Ancak Hazreti Osman'ın Hazreti Rukiye'nin başından ayrılmamasına ve devamlı olarak onun sihatine dikkat etmesine rağmen iyileşmemiş ve Resulullah Medine'nin dışındayken vefat etmişti. Hazreti Osman bir taraftan eşinin teçhiz ve tekfiniyle uğraşırken, diğer taraftan Hazreti Peygamber'in azatlısı Zeyd bin Harise'nin getirdiği zafer müjdesini almıştı. Böylece Hazreti Osman'ın kalbinde o anda sevinç ve matem birlikte çarpmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir zaferinden geri dönüp de kızının vefatını duyunca son derece üzülmüştü. Ancak kendisiyle Hazreti Osman arasındaki bağın sona ermesini istemeyen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu diğer kızı Ümmü Gülsüm'le evlendirmişti. İşte bundan dolayı Hazreti Osman'a Zinnureyn ünvanı verilmiştir. Uhud Savaşı ise hicretin üçüncü yılının Şevval ayında meydana gelmişti. Savaşın ilk safhasında Müslümanlar galip gelmiş ve müşrikleri darmadağın ettikten sonra onları takibe koyulmuşlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sıkı tavsiyelerine uymayarak yerlerini terk eden Ayneyn boğazındaki okçuların hatası yüzünden başta kazanılan zafer, sonradan Müslümanların aleyhine dönmüştü.
Kureyşliler bütün kuvvetleriyle Hazreti Peygamber'in bulunduğu yere doğru hücum ediyor, çadırına doğru taşlar ve oklar yağdırıyorlardı. Bu karışık ve zor anda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dişi kırılmış, alnı yaralanmış ve başındaki miğferin telleri kırılarak iki yana incinmişti. Bu karışıklık anında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çukura düşerek Müslümanların gözünden kaybolmuştu. Bunun üzerine onun şehit olduğu şayası da etrafa yayılmıştı. İşte o anda sanki bütün Müslümanlar beyinlerine yıldırımlar düşmüşçesine dağılmışlardı. Hazreti Osman radıyallahu anh da diğer Müslümanlar gibi o günkü halini düşündükçe üzülüyordu. Ancak Allah'ın o gün kusur edenleri affettiğine dair hükmü bildirilince tüm Müslümanlar teselli bulmuşlardı. Hazreti Osman radıyallahu anh Hicri dördüncü yılda Zatür Rika savaşına katılmamış, Hazreti Peygamber tarafından Medine'de naip olarak bırakılmıştı. Ancak bundan sonraki bütün gazalara katılan Hazreti Osman radıyallahu anh, İslam'a gönül veren büyük şahsiyetlerden biri olmakla beraber o, Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Hazreti Ömer ve Hazreti Zübeyir gibi bir savaşçı değildi. Ancak o da diğer İslam mücahitleri gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte gazalara katılmış ve İslam için kılıç sallamıştı. Hicri altıncı yılda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gidip umre yapmak istedi. Mekke'ye yaklaştığında müşriklerin Müslümanları kesinlikle Mekke'ye sokmak istemediklerini ve bunun için de savaşa hazırlandıklarını gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilere savaşmaya niyetlerinin olmadığını, sırf ibadet gayesiyle geldiklerini bildirmek istedi. Bunun için de Mekke'ye bir elçi göndermek gerekiyordu. Hazreti Peygamber bu iş için Hazreti Ömer'i görevlendirmeyi düşündü. Ancak Hazreti Ömer, Mekkelilerin kendisine son derece düşman olduklarını, mensup olduğu Benu Adi kabilesinin kendisini Kureyş'e karşı koruyabilecek bir güçte olmadığını söyleyerek bu görevi kendisinden çok Hazreti Osman'ın yürütebileceğini belirtti.
Bunun üzerine Hazreti Osman, Hudeybiye barışının akdi için ilk görüşmeleri yapmak üzere İslam devletinin elçisi olarak Kureyş'le görüşmek için Mekke'ye gider. Hazreti Osman radıyallahu anh, Kureyş'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin savaş için gelmediğini bildirmek üzere amcası oğullarından Eban bin Said bin Ebil As'ın himayesinde Mekke'ye girer. Kureyş'in ileri gelenleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'ye girmesine müsaade etmeyeceklerini, fakat Osman'ın istiyorsa Kabe'yi tavaf edebileceğini söylerler. Hazreti Osman radıyallahu anh da bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf etmedikçe ben de etmem diyerek bu tekliflerini reddeder. Bunun üzerine Kureyş, Hazreti Osman'ı Mekke'de alıkoyar. Hazreti Osman'ın geri dönmemesi ve çok gecikmesi üzerine etrafa şehit edildiği şayiaları yayılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durumdan endişe etmeye başlar ve ashabına hitaben artık Kureyş'le savaşmadıkça buradan asla ayrılmayız diye haykırarak onları Kureyş'le savaşmak üzere kendisine biat etmeye davet eder. Ashab-ı kiram her zaman olduğu gibi ölünceye kadar Allah yolunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte müşriklere karşı savaşacaklarına dair söz verip biat ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla yaptığı bu beyata Beatur Rıdvan adı verilmiştir. Biat işi tamamlanınca Hazreti Osman'ın hayatta olduğu öğrenilir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir elini öbür elinin üzerine koyarak Hazreti Osman adına da beyat etmiş olduğu ve şöyle buyurduğu rivayet edilir. Allah'ım, bu beyat da Osman içindir. Şüphesiz o senin ve Resulünün hizmetindedir. Müslümanlar savaş için hazırlıklara girişip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında büyük bir cesaret ve azimle ölünceye kadar müşriklerle savaşacaklarına dair söz verince ve bunun için de tek tek Hazreti Peygamber'e beyat edince Kureyş'in kalbine büyük bir korku düşer. Cenab-ı Hak müminlerin halini ve onlardan razı olduğunu şöyle belirtmektedir.
Gerçekten Allah sana o ağacın altında biat ettikleri, cihad için söz verdikleri zaman o müminlerden razı oldu ve kalplerindekini bildi de üzerlerine sükunet ve vakarı indirdi. Ve buna karşılık onlara yakın ve şerefli bir fetih verdi. Bunun üzerine Kureyşliler barış için Süheyl bin Amr'ı elçi olarak Resulullah'a gönderdiler. Sonunda iki taraf arasında her iki tarafın razı olduğu bir barış yapıldı.